Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şu anda Brawl Stars'a gireceğim. Giriyorum daha doğrusu. Brawl Stars'ı ben güncellemiştim. İşte şu an güncellemeyle ilk oyunum değil. Arkadaşlar, Brawl Stars'ın güncellemesini yapın. Oyun çok eğlenceli. Bakın ben güncellemeyi yaptım. Yeni sezon çıkmış. Hop, ödevlerimi alayım. Hop. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu güncellediğinizde beleş mega kutu veriyor. Beleş mega kutu. En sevdiğim. <coughs> Burada da yeni karakter çıktı. Ars diye, Ars diye, Has diye. Oo, ben bunu sevdim. Uf. Ninja Hound. Ben bunu sevdim. Uf. Dükkana girelim. Arkadaşlar düşünsenize Pam. Oha, Pam 79 elmasa. Ama benim elmasım yok. Aga be. Düşünsenize arkadaşlar Pam şey. Pam'in böyle Pam böyle bedava olsaydı, ücretsiz olsaydı ne güzel olurdu. Şimdi hangisinden yesem? Arkadaşlar şu anda 8. sezondayız. Bir varmış, bir yokmuş. Sezonun adı. Of. Görevlerde Brawl Pass'e özel şey varmış. Bakın şurada. Kupama bakın, karakterlerime bakın çok. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan ben oyuna geçiyorum. Ben önce bir süper şey saldırısına geçeceğim. Süper şey saldırısı. Elmas kapmaca yapalım.
Pro. Sensin lan o pro. Ay benim lan o pro. Benim yanımda. Konuşmayı unuttum. Colt abi. Jolt abi Jolt. Jolt abi Jolt. Jolt abi dedim, beni öldürdü. <laughs> Siz bunu hak ettiniz. Siz bunu istiyorsunuz. O harekette El Primo. Nasıl atladım ama? Rosa. Seni de öleceğim lan Rosa. Oyun bitene kadar seni yumruklayacağım. Al size yumruk yumruk. Ben sana yumruk. Primo. Primo miskin. Primo. Selamun aleyküm. <laughs> Ne oldu? Nın. Colt öldürün. Saldırın Colt'a. Aferin size. Şimdi ben onlara saldırıyorum. Do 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 do. Kazandık. Allah. Aa, niye müjdeler yok? Oley be. Yıldız oyuncu benim. Niye? Çünkü en çok takımı ben sorumlu. Zaten Rosa ve öbür arkadaşım yaptı. Rosa ve değil. Bu sefer Sliter olarak. Adı ne? Aha, bozdum. Şimdi El Primo'yla bu sefer hesaplaşma gireceğim. Güvenlik merkezi hesaplaşma. Hesaplaşmada bu sefer Balle aldı. Bu arada bende Balle'nin başka kostümü yok.
Aha, başka balleyler de varmış. Ama burada en balley benim. En çok balley benim burada. En güzel balley benim. Gerçek balley benim. Aşağı sayısı 20. Eksi kupamdan oldum ya. Eksi bir kupa verdi. Gel lan buraya Rus, korktun mu? Korkak ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya, sana uzaktan uzaktan ateş ederim. Gel buraya. Korktun mu? Korktun mu? Bak kesin şuralarda. Kesin oralarda. Aa, oradayım. Özür dilerim abi. Başaramadık abi. Başaramadık abi. Tavşanı bana ver, çok tatlı. Ya arkadaşlar bana bol çıksın ya. Çok az kaldı. <clears throat> Arkadaşlar ben videoyu kapattığımda şunu boya ulaşacağım. Bu sefer alacağım boyu. Kasacağım. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Neyse o zaman görüşürüz. Bye.